Tyt matematik sorularını çözebilmeniz için matematik konularında temelinizin sağlam olması gerekiyor. Eğer tyt matematik sorularını çözmekte zorlanıyorsanız belki de temel matematik konularını tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor olabilir. Öncelikle matematiği öğrenmek ve soruları çözebilmek için sabırlı olmanız ve bol bol pratik yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca matematik konularını anlamak için konuların bağlantılı olduğunu ve birbirini takip ettiğini unutmayın. Yani bir konuyu öğrenmeden önce ona temel oluşturan önceki konuları da öğrenmeniz gerekiyor. O konuları öğrenmeden ilerleyen konuları öğrenmeye çalışırsanız burada zorlanmanız ve soruları çözememeniz çok normal. Bu nedenle öncelikle temelinizi sağlam tutun. Gerekirse en basitten başlayın ve en basit soruları çözerek yola devam edin. Bu şekilde yaptığınızda daha kolay bir şekilde matematiği öğrenmeye başlayacaksınız ve soruları çözmeye başladıkça daha zora doğru ilerleyeceksiniz. Eğer kendi kendinize matematik sorularını çözmekte zorlanıyorsanız YouTube'da bu konuda birçok kanal var arkadaşlar. Bu kanallar içerisinden size en uygun olan matematik öğretmenini dinleyin. Hepsini tek tek deneyin. Hangi öğretmenin anlatımı daha iyiyse ve soruları çözmekte daha kolay yardımcı oluyorsa o kanalla yolunuza devam edebilirsiniz. YouTube kanalları da işe yaramıyorsa bu durumda dershanedeki ya da okulunuzdaki öğretmenlerden mutlaka faydalanın arkadaşlar. Bu şekilde biraz emek vererek, çabalayarak, gerekirse sıfırdan başlayarak matematik sorularını çözmekteki zorluğu aşabilirsiniz.